Videomuza hoş geldiniz. Dizinin bu bölümünde Hızır Çakırbeyli canından çok sevdiği yeğeni Alparslan'ın hayatını kurtarmak için düşmanını masasına davet eder. Korkmazların masaya oturmasıyla masa kuralları gereği masadan kalktığını açıklayan Hızır Reis başta dostları olmak üzere düşmanları Korkmazlara da ters köşe yapar. Hızır Reis'in bu hamlesinin ardından meydanın boşaldığını düşünen Korkmazlar da liderlik için mücadeleye hazırlanır. Masadan kalkmasına rağmen tedbiri bırakmayarak hapishanedeki yeğenini korumaya devam eden Hızır Çakırbeyli tüm gücünü kullanır. Hızır amcasının verdiği kararlardan memnun olmayan Alparslan ise amcasıyla iplerini koparmaya hazırdır. Kendi yolunu çizerek adını aleme yazdırmaya hazır olan Alparslan sonunda hapishanede Derman Korkmaz'la yüz yüze gelir. Hızır Reis'in Korkmazlarla el sıkışmasını hazmedemeyen Ceylan ise eşiyle arasını açacak bir konuşma yapar. Hızır'ı kendisinden uzaklaştıran Ceylan bu hamlesiyle eşini Bahar Sincanlı'ya istemeden yaklaştırır. Hayatlarına Hızır'ı kelimenin tam anlamıyla kalbinden vurarak giren Bahar Sincanlı, Hızır Reis'in pusulasını şaşırtırken Ceylan'ın da baş düşmanı olur. Hızır Reis bir yandan yeğeninin hayatını kurtarmak için zor kararlar verirken bir yandan da kendisine söz geçiremez. Bahar Sincanlı ise çocukluk arkadaşı Ömür'e rağmen Hızır Reis'in gönlünü çalmaktan bir an olsun vazgeçmez. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.